Good morning.
Morning. Good morning.
Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night.
Evet arkadaşlar, Hollywood Wars'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir anlaşma yapacağız. Ben bu bölümlerin hepsini tulum bölümü olarak çekmemiş gibi davranacağım. Siz de bu bölümlerin hepsi sanki bu hafta çekilmişçesine böyle heyecanla bu o ana ortak olmaya çalışırsanız sevinirim. Hollywood savaşlarında söylediğim gibi ikiz filmler, Twin Movies olarak geçen filmleri irdeleme kararı aldık. Bunları böyle birbirleriyle tıpkı Voltron'un Power Rangers'la kapışması gibi ya da Freddy'nin Jason'la kapışması gibi düşünün. Böyle bir kapıştırma şeklinde geçecek bu. Ama kazanan net bir taraf her zaman olmayabiliyor ya da duygusal bir takım ayrıcalıklar devreye girebiliyor. O yüzden de affınıza sığınıyoruz. Peki bu hafta konumuz ne? Bu hafta konumuz reality show kavramının hızlı, hardcore bir şekilde hayatımıza girdiği iki binli yılların hemen öncesinde karşımıza çıkan iki reality show imitasyonu diyebiliriz ya da birazcık daha açıyı daraltıp bunu simülasyon diyebiliriz. Truman Show ve Ed T V ikilisiyle karşı karşıyayız. Aslında çok ilginç bir şekilde Ed T V pek çok insan hatırlamıyor bile. Halbuki çok sert girilen bir savaştı Ed T V ve Truman Show savaşı ama bugüne kadar gelebilen en önemli örnek ne yazık ki The Truman Show oldu. Bunun örneklerini hemen açıklayacağız. Öncelikle Ed T V'den, yani birazcık daha bunun hafif tarafından girelim. Ed T V sinema tarihinin ve doksanlı yılların en büyük finansal çöküşlerinden biridir diyebiliriz. Jeffrey adındaki bir karakterin, ki Matthew McConaughey kendisinin en böyle toy haliyle izlediğimiz filmlerden biridir. Yani bugünlerde kendisine hayranlıkla baktığımız o Matthew McConaughey'nin çok da fazla esamesinin okunmadığı bir film diyebiliriz Ed T V için. Video tutkunu bir adamın kendi hayatını böyle bir nevi gönüllü olarak kamera kaydına alması üzerine bir reality show'un parçası haline gelmesi üzerine kuruluydu Ed T V. Aslında bu açıdan da ilginç bir tarafı vardı. Çünkü diğer örneklerdeki gibi daha çok işte Big Brother gibi bir bizde bir bizi gözetliyor olarak da yayınlanan Big Brother gibi örneklerde bir gönüllülük esası vardı Jeffrey'nin hayatını kayda alma edimi içerisinde. Bu açıdan da aslında dikkate değer bir örnekti ama ilginç bir şekilde seksen milyon dolar gibisinden bir bütçeye sahip ve Ron Howard gibi süperstar yönetmene teslim edilmiş, aslında iyi de kotarılmış bir film olmasına rağmen çok da doğru anlaşılamadığını düşünüyorum. Ya da bir ihtimal daha var. Total çöküşün ardında The Truman Show, Andrew Niccol'ün o böyle hastalıklı beyin kıvrımlarının arasında gezinen böyle içten içe Philip Dick'miş gibi davranan senaryosunda, o kaleminde hayat bulan Truman Show o kadar ezici bir şekilde baskın çıktı ki Ed T V birazcık onun gölgesinde kaldı diyebiliriz. İyi değerlendirilememe sebeplerinden birisi de bu olabilir. Diğer taraftan da Bon Jovi'nin The Crush albümünün hemen öncesinde Sex Sells adıyla yayınlamayı planladığı ama Real Life olarak e, revize edilen şarkısını ilk, ilk duyduğumuz filmde Ed T V'di ama ne yazık ki Bon Jovi'nin o hani biz geliyoruz, yeni bir albümle geliyoruz çığırtkanlığı yaptığı o ilk video bile ne yazık ki Ed T V'yi kurtarmaya yetmedi. Peki Truman Show'da ne vardı? Truman Show'da Jim Carrey vardı. Geyiğine geçmeden hemen önce aslında Jim Carrey'nin komedi kulvarından birazcık sıyrılıp kendisini birazcık daha zorlayacak rollere ilk önemli adımını attığı filmlerden biriydi. Bir diğeri de Majestic'ti yine aynı dönemde. Ama Truman Show bu kalibrede, bu kalitede ve bu ağırlıkta bir filmin ilk defa Jim Carrey'nin sırtına yüklendiği ve tek başına bütün bu yükü kaldırabildiği bir film olarak tarihe geçti. Diğer yandan da aslında bir adamın hiç farkında olmadan tamamen bir simülasyonun içerisine doğması, orada büyümesi ve orada bir farkındalık kazanarak o dünyanın dışına çıkmaya çalışması B B G faktörünü birazcık daha etki dışı bıraktı. Yani o Ed T V'deki Jeffrey'nin o gönüllü denekliğinin bir tarafı, gönüllü denekliğinin aslında hacmi birazcık burada azalmış oldu. Çünkü Truman hayatı boyunca izlendi ve hayatı boyunca izlendiğinin farkında olmayan bir adam olarak tamamıyla bütün bir dünyayı avucunun içerisine aldı. Reality show kavramının ve aslında herhangi bir vasfı, herhangi bir net yeteneği olmayan birine bütün insanların büyük bir ilgiyle bakıp onu takip edebilmesi konusunda bugünün belki de sosyal medya kullanımı, sosyal medyanın e, takip dinamikleri adına çok da böyle isabetli olduğu inkar edilmeyecek bazı öngörülerde bulundu diyebiliriz The Truman Show için. Üstün bir performanstı Jim Carrey'nin performansı ki bu zamana kadar hali hazırda en etkileyici performanslarından biriydi. Diğer tarafıyla da tabii ki bir uyanış hikayesi olarak da Philip Dick'i andırıyordu. Aslında Nicole'ün de genel anlamda Philip Dick'ten etkilendiği bir gerçek. Diğer yanıyla da hani böyle Matrix gibi felsefi satır aralarının fazla olduğu bir yapımın hemen öncesinde The Truman Show'un uyanış hikayesinin aslında Matrix'te de benzer noktaları vardı. Sonuçta bütün bu kurmacayı çözen ve buradan çıkmak için çaba sarf eden ama yapımcıların bütün simülatif güçlerini acımasız bir şekilde, agresif bir şekilde kullanarak onu bu rüyadan, onu bu programın içerisinden çıkartmamak için uğraştıkları bir savaşa dönüştü. Bu savaşın galibi de tabii ki The Truman Show oldu. Truman Show baktığımız zaman aslında ilginç bir şekilde T V ile hemen hemen aynı bütçeye sahip olmakla birlikte iki yüz altmış dört milyon dolar gibi bir getiriye sahip oldu.
Yine de o dönem için seksen milyon doların karşılığı olarak içinde Jim Carrey'nin olduğu bir yapımın iki yüz altmış dört milyon dolar getirmesi çok temiz bir kar olarak gözükmedi. Bunun en önemli sebeplerinden biri de izleyicinin aslında Jim Carrey'i böyle sert bir rolde, zorlayıcı bir rolde görmeye henüz hazır olmamasıydı. Çünkü işte hayvan dedektifleri, salak ile avanaklar, maskeler, şunlar bunlar derken aslında Jim Carrey'nin bu birazcık daha mimiklerinden mahrum ve kendi kabiliyetlerini birazcık daha özümseyerek, ciddiye alarak yapmış olduğu bir yolculuk oldu ve güzel bir yolculuk oldu. Bugün Jim Carrey'nin pek çok performansında da hemen öncesinde Ay'daki Adam'la girmiş olduğu o mücadelede çıktıktan sonra kendisine kattıklarını en net görebildiğimiz filmlerden biriydi. Evet arkadaşlar, Hollywood Wars'un bu bölümünde de kameranın önünde olmakla ilgili belli başlı kaygılar taşıyan iki değerli filmi şöyle hızlıca bir elden geçirelim dedik. Umarım keyifli bir revizyon, umarım keyifli bir değerlendirme olmuştur. Yeni bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
In case I don't see ya. Good afternoon, good evening, and good night. Yeah.